Evet, Last of Us 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hala ateşler içinde yatıyordu. Dina, kendine gel. Bu da bir doğuramadı ha. <clears throat> Haydi kaldığımız. Nerede kaldık? Burada kaldık. Hadi gidelim. Daha yeni başladık lan videoya. Nerede kaldığımızı da unuttuk. <laughs> Neredesiniz lan Tommy? Neredesin?
Olmaz, orası tamamen karla kaplı.
Hayır, vardığımızda tüm kar erimiş olacak.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz kardeş?
Hayrola?
Hava almaya. Siz niye ayaktasınız?
Uyku tutmadı.
Şuna bir baksana. Ellensburg üzerinden gidelim diyoruz.
Yarına Fall City'de olursak şahane.
Nereden gidersek gidelim de bulalım şu arayı.
Hey. Hak ettiklerini buldular.
Aynen. İkisi de geberdi gitti.
Ama o hala hayatta.
Evet. Kabullendin mi?
Mecburen.
Abby'yi de bulacağız, öldüreceğiz ama merak etme.
Bir daha Idaho'dan geçmeye hiç niyetim yok.
Geçme.
Asıl geri dönünce Maria'nın yapacaklarını düşünsen.
Niye lan, korkuyor musun oradan geçmeye?
Daha kötüleri oldu.
<laughs>
Neyse. Bayağı afili bir mahalleden geçiyordum. Bir kolye buldum. Işıl ışıldı. Galiba gerçek altındı.
Gerçek altın mı?
Gerçek altın işte.
Göster o zaman.
Gerçek altın nasıldır biliyorum.
Eğer gerçekse ortak hediyemiz olsun mu?
Gerçek altın. Nereden buldun lan altını?
Gidip kendi rüşvetinizi kendiniz bulun.
Vay be, şerefsize bak.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyi.
Eli.
İyiyim. Sağ ol, benim için döndün.
Dostumun derdi benim de derdimdir.
Vay be. Gözlerim yaşardı.
Tam bir şapşalsın.
Pekala, onun yerine burnun boktan kurtulmuyor desek.
<laughs>
Şimdi oldu.
O kim?
Siktir.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aha siktir, vuruldu karı. Adam vuruldu lan. Aa Jesse.
Kalk ayağa! Eller havaya yoksa bunu da vururum.
Aha gelmiş bizim karı.
Onu dinleme Eli. Hemen git buradan.
Ayağa kalk hemen!
Sakın ona dokunma.
Kes ulan sesini!
Aha.
Pekala.
Tamam. Bekle.
Sık kafasına gitsin onu da lan.
Silahını bırak.
Yok ya.
Silahını bırak ulan!
Siktir.
Hayır, yapma.
Joel'u niye öldürdüm biliyorum.
Ananı da öldürdü değil mi?
Her şeyi beni kurtarmak için yaptı. İlaç olmamasının nedeni benim. İstediğin kişi benim.
Onu bırak beni al. Hadi yiyorsa.
Bırak onu gitsin.
Yiyorsa tabii o da.
Arkadaşlarımı öldürdünüz.
Az bile yapmışım.
Yaşamanıza izin verdik. Bunu boşa harcadınız.
Siz kimsiniz lan? Bunun yanınıza kar kaldıracağım mı, kalacağınızı mı sandınız? Söyleyemedim galiba. Yanınıza kar kaldığını mı?
Baba!
Kalacağını mı?
Baba!
Aha bunun beletliğine geçtik lan.
Baba! Hadi.
Anam bunun küçüklüğü de aynı bunun <laughs> şimdiki hali gibi.
Baba!
Dana gibi anasını. Şuna bak. 4 yıl öncesi. Babuş. Neredesin babuş?
Yapma baba ya!
<laughs>
Sürekli böyle yapamazsın.
Nerede lan bu adam? Buradan geçebiliyoruz mu?
Buradan değil.
Yok. Belki içeriden içeriden geçeriz diye düşündüm ama yokmuş. Nerede oğlum bu herif ya? Aha buradan.
Baba!
Aha, ayak sesi geldi sanki.
Neredesin?
Abi neredesin be?
Hadi bakalım.
Aha, kapı aç. Gitti tabi.
İşte.
Aha, buradan gitmiş. Vay pezevenk.
Baba!
Vay pezevenk.
Pekala. Bu çiti nasıl geçeceğim?
Nasıl geçeriz bilmiyorum.
Oh.
Anam o ne?
Ama
Fare. Ne düşürdün? Bir şey sesi geliyor mu? Nereden çıkacağız şimdi? Oğlum yol yok, bir şey yok. Nereden gideceğim ben ya? Şimdi burası kapalıysa o zaman oradan devam edeceğiz herhalde. Bu ne? Kağıt. Hayvanat Bahçesi Işık Festivali. Aha, şunun üstüne falan mı çıkabileceğiz? Çıkabilirsek o da. Bu camı kırabilir miyim? Aha, kırdım valla.
İşe yaradı.
Yarım saatten beri oradan geçecekmişiz ya. Bu ne lan?
Şuna bak. 1978.
Çöp kutuları işe yarıyor ya. Evet, işte bu.
Pekala.
Oraya atlayabilir mi? Atladı lan.
Güzel de Abby.
Aferin aferin. Hop bey. <laughs> Çamura bulandık ha.
Hepsi.
Aha, geldi bizim mal.
<laughs> Biraz çamura batmışsın ha?
Hepsi senin yüzünden.
Sen de öyle.
Nerede?
Aha.
Tam şurada.
Ah.
Biliyor musun? Ne zaman böyle kaçıp gitsen faturayı bana kesiyorlar.
Hadi ama.
Güvenliğini çok önemsiyorlar baba.
Bu orman güvenli.
Baba.
Nah.
Evet. Hemen o tarafta ağaçların ilerisinde yaşıyor.
Yani
Ne? Ne var orada?
Doğurması an meselesi. Ona bir bakıp sonra hemen geri döneceğiz. Söz veriyorum.
İyi lan iyi hadi.
bir an önce halledelim.
Hı? Bak işte.
Bu adam.
Küçük kızım beni her şeyden korur. Yerimi nasıl buldun? Owen yumurtladı değil mi?
O işini yaptı.
Onu nasıl konuşturdun?
Dayak attı.
Sordum desem.
Senin pek güzelce soru sorma gibi bir niyetin yok mu?
Hey, bak ne buldum.
<laughs> Vay be. 1978. Koleksiyonumda bundan yoktu.
Senin olabilir. Bir daha böyle bir şey yapmayacağına söz verirsen tabii.
<laughs> Öyle olsun bakalım.
Niye sana güvenemiyorum?
Orasını bilemiyorum işte.
<laughs>
Hadi gel. Bakınmaya devam.
Baba!
Sakin ol. Owen'la kavuşmanıza az kaldı.
Bak ya.
Bekle, ne?
Boş ver. Yani ikiniz bana pek sıkı fıkı geldiniz. Normalden de fazla.
Öyleler zaten.
Aa, baba ya.
<laughs> Utandı
Ne zamandır biliyorsun?
Ben senin babanım. Bazı şeyleri görüyorum. Benim yanımda birbirinize bakmamak için 40 takla atıyorsunuz mesela.
<laughs> Konuşmak istemiyorum.
Ve seni güldürüyor.
<laughs> Çünkü Owen ahmağın teki.
Eps bak.
Ne olmuş lan?
Taze izler.
Bir dakika.
Ne bu ya?
Aklınca bana çaktırmadan iz sürmeyi öğretiyorsun değil mi?
Asla yapmam. İşe yarıyor mu?
At izi mi?
Yani seni bulduğuma göre.
Ne Ne izi?
Evet ama hile yaptım.
Bitirmek için yapman gerekeni yapmalısın.
<laughs> Surata.
Vay. Meğer dinliyor musun?
Arada bilgece konuşabiliyorsun.
Hadi hadi yürüyün. Yürüyün gidelim.
Bakalım başka bir şey var mı?
Yok başka bir şey. Ne olacak?
Başka bir şey gördün mü?
Yok.
Henüz yok.
Aramaya devam.
Aha gördüm. Aha buldum vallahi. Bu ne lan?
Aa, baba, burada bir şey buldum.
Vay.
Yok artık.
Bu ne oğlum?
Doğurmuş bile. Şuna bak. İki farklı iz var.
Baba,
Bu o. Gel hadi.
sesi iyi gelmiyor.
Hadi gidelim.
Hayır. Acı çekiyor.
Doğurmuş ne doğurmuş abi onu anlamadım.
Hep.
Gel hadi.
İnek mi? Geyik mi?
Baba bekle. Ya hastalıklılar varsa?
Bu bölge temiz.
Girdiklerini biliyor musun?
Yanında silah var değil mi?
Var tabii ki.
Tabii ki.
Ama küçücük.
Ha siktir. Hep.
Kim doğurdu oğlum? Hangi hayvan? Aa, at.
Aman tanrım.
Eyvah.
Onu kurtarmamız lazım.
Sıkışmış.
Sorun yok. Sakin ol.
Oğlum saldırır.
Merak etme. Sana zarar vermeyeceğiz.
Nasıl girmiş oraya bu be?
Sorun yok.
Sakin ol. Sakin ol. Şşt, hayır.
Çok kötü dolanmış.
Hayır. Hayır.
Pekala. Eps.
Ay.
Al şunu. Onu tutacağım.
Tamam.
Oğlum.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Doktor! Doktor buralarda mısın?
Buradayım Owen.
Gel hele gel. Yardım et.
Ne oluyor?
Hey, buraya gelip tutmama yardım et.
Sana ihtiyacımız var.
Owen, yardım et. Hadi.
Dikkat et.
Tamam, sıkıca tuttun mu?
Evet.
Pekala, hadi hallet hepsini. Yavaş, yavaş.
Oo. <laughs> Şu ovana bir tekme atar.
Neredesin? Tamam. Oldu.
Aha gitti. Vallahi.
Ha siktir be. Herkes seni arıyor. Gitmemiz lazım.
Zordu.
Hey bekle.
Baba! Neler oluyor?
Boş ver yürü.
Gel hadi.
Oğlum bu adam atın peşinden gidiyor ya. Ne varmış bu attan amına. Aha. Yavrusu varmış ya.
İyi iş çıkardık.
Doktor.
Ulan iyi adammış bu ha.
O kızı bulduk.
Hangi kız?
Mali'nin bahsedip durdu. Tünellerde bulmuşlar. Kolunda eski bir ısırık var. Enfeksiyon belirtisi yok.
Bu mümkün değil.
Testleri yapmaya başladılar ama oraya gitmen gerek.
Baba.
Gelin.
Saint Mary's Hospital. Hospital. Adam iyi adammış aslında da.
Beyinle iç içe geçmiş. Başka yolu yok.
Başka bir yolu olmalı.
Konağı öldürmeden numuneyi çıkarmamızın başka yolu yok.
Konak mı?
O bir çocuk. Petri kabı falan değil.
Sence ben bunu... Bak ben durumun farkındayım.
Ve öldürmeye razı mısın?
Milyonlarca hayat kurtaracak bir aşı geliştirmeye razıyım. Daha azı için kaç tane ateş böceği heba oldu.
Bu onların tercihiydi.
Helal olsun kız.
İzin mi istiyorsun yoksa haber mi veriyorsun?
Bana katılman için yalvarıyorum.
Ya kız evlat olsaydı?
Bak bugüne dek savunduğumuz her şey, fedakarlıklarımız, bütün o korkunç... Hepsi bununla birlikte sonuca ulaşacak.
Senin kızın olsaydı o zaman ne yapardın?
Yapmazdı tabii.
Ben... Abby.
Yemek getirdim.
Sağ ol hayatım.
Yemek getirmişmiş.
Bak Marlene...
Yap hadi.
Teşekkür ederim.
Yapmasan şaşarım zaten diyor.
Gidip Joel'u söyleyeceğim.
Kendi kendine.
Niye?
Kızla birlikte ülkeyi dolaştı. Bilmeye hakkı var. Ameliyatta bol şans.
Bu adam başta bana iyi gibi geldi ama şimdi <clears throat> fikrimi değiştirdim.
Doğru olanı yap.
Boktan.
Evet.
Eğer ben olsaydım ameliyatı yapmanı isterdim.
Aha. Ne oluyor lan? Aa bu şey. Abby'yi kurtarıyor ya Joel. Üstüne bu geliyor buraya. Lan neredesin?
Hala binanın içinde mi?
Yoksa
Aha.
Abby. Abby bakma sakın.
Hayır.
Abby.
Aha.
Joel. Kalk. Joel ayağa kalk.
İşte bunun nefreti niye bu yüzden belli.
Lütfen durun. Lütfen yapmayın. Joel ayağa kalk hadi. Hayır.
Ah. Bak bak bu adam bak. Bu adamı gene öldüreceğim bak.
Oo, ne yapıyorsun? Manny.
Temizliyorum.
Hayır, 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 hayır. Herif için geldik bu kadar.
Onları sağ bırakmak çok riskli.
Sana bırak dedim.
O haklı. İşi yarım bırakamayız.
Onları öldürürsek o heriften farkımız kalmaz. Yanlış bir şey yapmadılar.
Öyle mi? Yüzüme baksana.
Sikerim yüzünü.
<laughs>
Laf dinleyip üst katı korumalıydınız.
Çekil.
Uzak dur.
Sakin olun.
Yoksa ne?
Geri çekil lan.
Sakin olun.
Oba kavga ediyor. Ne oluyor lan?
Beni bulacak mısın?
Yeter.
Vur hele vur. Ne oldu? Silahı çektin böyle geri çektin tabii geri.
İşimiz bitti.
Birbirinizi vuracak göt yok sizde oğlum. Silah çekeceksen vuracaksın. Seattle tekrar. Ama bu sefer Abby tarafından Seattle birinci gün.
Abby. Hey. Sakin ol.
Manny.
İyi misin Ebs?
Evet
Apps.
Ne oldu?
Her yerde seni arıyordum. Görev çıktı.
<laughs> Haydi göreve gidelim.
Isaac bizi cephede istiyor.
Ne? Ciddi misin?
Ne yazık ki.
Hiç olmadığım kadar ciddiyim.
Hadi kalk.
Hemen şimdi mi?
Evet. Vamonos.
Vamonos, vamonos.
Ah, tamamdır. Ah, sıçacağım boynum.
<laughs> Hey, dün gece odayı bana verdiğin için sağ ol.
Rica ederim. Bu seferki kimdi? Aşçı Hatun mu?
Hayır. Hava durumcu. Buraya dağdan geldi.
Ha, bilim kadını demek. Güzel.
İşte mesleği konusunda biraz fazla heyecanlı.
Oğlum kızın kaslara bak lan.
Bir fırtına hakkında kafamı şişirdi ve bilemiyorum.
<laughs>
İyi mi bari?
Bundaki omuzsa bizdeki ne yani?
Ah, kesinlikle. Artık mutlu ölebilirim.
Beni yürüyor. <laughs>
Öl zaten. Ondan iyisini bulamaz.
Aha veletlere bak. Bu ne lan burası? Anaokulu mu?
Merhaba Bayan Potts.
Hmm.
<laughs> O da mı?
Bir centilmen asla söylemez.
<laughs>
Vay be.
Şuraya bak oğlum, ne bu, okul gibi yapmışlar burayı.
5 dakika bu konuyu konuşmam lazım. Yemek ayarlar mısın?
Tamam, hallederim.
Tamam canım, ne istiyorsun? Kuru fasulye pilav mı?
Benimki şey olsun. Con picante.
Ne çıkarsa bahtına.
Kuru fasulye pilav yok mu? Hocam oradan bana bir kuru versene. Çekilsen önümden kadın. Yemekçiler bunlar değil mi?
Seni görmek de güzel Abby.
Sen ne diyorsun lan?
Affedersin Jordan, seni görmemiştim.
Bizimle Serevine'ye geliyor musun?
Manny ile beni üsse çağırdılar.
Gelemeyeceğiz yani.
Serevina'da ne işiniz var?
Otel ve okulu tahliye ediyorlar. Malzemeleri toplayıp herkesi üsse geri getireceğiz.
Ciddi misin?
Onca şeyden sonra geri çekilmemiz şaka gibi değil mi?
Belki mevzu farklıdır.
Ya TV istasyonundan eve daha erken dönebilir.
O da var, evet. Gitmem lazım.
Oğlum yemek bitecek, yemek, hadi gidelim.
Mücadelen uzun.
Ve ölümün hızlı olsun.
<laughs> Tamam, ağzımdan aldım be. Hocam yemekhane nerede biliyorsunuz mu ya?
Ben onunla çok sık takılırım.
Nerede oğlum yemekçi?
Seviyor.
Ailesine baksak iyi olur.
Evet.
Hiç kimse çocuğunu
Bana bir.
Siz ne konuşuyorsunuz lan? Hiç gerek yok abi bunları dinleme.
Biz günahkarları öldürüyoruz.
Tamam.
Dünyanın eski haline döneceğini.
Oğlum yemeği bulamadık ya. Yemek nerede? Ha oradan mı? Sıraya mı gireceğiz gene?
Karantina dışında yüzlerce günah diyorlar, öyle değil mi?
Fabrika mı lan burası? Hocam bana oradan bir kuru fasulye bir pilav alabilir misin? <laughs>
Menüde ne var? Burrito.
Burrito mu?
Yine.
Allah'ım ya.
Tamam.
Neden başka şehre yerleşmiyorlar?
Önüne geçebilir miyim?
Abby, ne yapıyorsun? Hey, tenemos prisa de patates burritos.
Hey, sıraya girsene ya.
Manny, ne yapıyorsun abi?
Affedersin.
Sen de herkes gibi sıranı beklesene.
<laughs>
Cepheye gidiyoruz. Gel hadi.
Aman be Manny. Niye 3 tane aldın? Birini bırak.
Sakin olmaya çalış. Mel de bizimle geliyor.
Manny.
Meni, mel.
Çantan nerede? Odada mı?
Bunu bana neden yapıyorsun?
Çünkü ikinizi de önemsiyorum. Ve bu saçmalıktan bıktım.
Bu görevde olduğumu biliyor mu?
Biliyor.
Ve bunu kabul etti mi?
Evet.
Neden evetin hayır gibi geliyor?
Elimizde ne var ki ya?
<laughs> Konuşmam yüzünden. Hadi Noe'yi bırak.
Ekmek şey ya. Salam kaşar arası tost mu?
Rahatsız olmamdan keyif alıyorsun gibi geliyor.
Hayır. İkinizin nihayet buzları eritmesi için bir fırsat bu.
Jackson'dan beri birbirimizle hiç konuşmadık. Bir şey yaşanmamış gibi davranmam mı gerekiyor?
Tabii ki hayır. Bu konuda konuşmanız gerek.
Allah.
Joel'un ölmesini en az bizim kadar istiyordu.
Ama o diğerlerimiz gibi değil. Daha önce birini öyle incitmemişti.
Üf, o sürekli Scar'ları öldürüyor.
Joel'u öldürdüğümüz gibi değil. Unutma, biz askeriz, o sıhhiyeci. Hadi Abby, o aileden, benim için. Tamam mı?
Denerim.
Tek istediğim bu.
Aa, ne?
Eşyalarını topla. Gidip Mel'i alacağım.
Tamam.
Usludur.
Uza hadi.
Nasıl dur diyor ya bak ya. Kaşınıyorsun oğlum. Aa, stadyum mu burası?
Bilim insanı ha?
Anam. Anam. <laughs>
Hah.
Ne çıktı öyle? Ha, çantayı almak için gelmiş. Hı. Ha, hemen öyle sığar zaten.
Tak tak. Hazır mısın?
Ha, bu gene hamile oldu.
Evet sayılır.
Bu halinle mi geleceksin sen buraya?
Selam.
Selam.
Görev onayı verdiler mi?
Zor bela.
Bence istersen kalabilirsin.
Gerekmedikçe oturmak istemiyorum.
Owen kabul ediyor mu?
Owen'la ne alakası var ki?
Hmm.
Yolda Alice'i alacağız.
Hey. Biraz çabala.
O o kadar şerefsiz bir adam ki. Oho. Bayağı,
Seni ne diye çağırıyor ki bunlar?
Sıradan bir devriye, merak etme.
bayağı büyük yermiş lan. Burası stadyum mu lan burası?
Döndüğünde babama bir bakabilir misin? Durumu bilmiyorum. Kötüleşti.
Nasıl yani?
Bileklerindeki keskin bir ağrıdan şikayet ediyor. Kaşığı bile zar zor tutuyor.
Hmm.
Ona biraz daha ağrı kesici götürebiliriz.
Owen'la seni 96. bölüme göndermişler.
Evet, iyi bir yer. Bir sürü genç aile var.
Hı.
Heyecanlı mısınız bari? Bebek için yani.
Koşuşan çocukları görünce... Evet, ben hazırlanıyorum.
<laughs> O ağlayan bebekler Owen'ı delirtiyor olmalı.
Yeri henüz görmedi bile.
<laughs>
Danny ile devriyeye çıktı.
Danny mi? Hadi ya.
Deni kim lan?
Kötü olmuş.
Evet.
Şimdi deni mi çıktı amanın başımıza?
Teşekkürler.
Köpeklere bak. İyi. Ne yapıyorsun lan sen?
Alice'i çıkarıyorum.
İçeride oynuyor.
Süper.
Abby, onu tutmak ister misin?
Ha, ben alırım. Ya bakalım. Çık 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 çık. Ya çık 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 çık.
Ne haber kızım?
Vay.
<laughs> Tam bir şapşalsın ya.
Hanimiş biricik kızım.
Sana bir tek o katlanır zaten.
<laughs> Kıskanma canım.
<laughs> İnek sesi de geliyor oğlum, bu ne?
Ne haber? Kamyonlara gidelim mi? Hadi gel gidelim.
Haydi gidelim. Bu ne?
Aa, merhaba Ver.
Sen de mi top oynayacaksın?
Peki tamam, madem kibarca istedin.
Ya biraz da seni seveyim. Burada bölümü sonlandırayım.
Hanimiş benim oğlum? Evet.
Ben de seni alayım mı lan? Ah tut.
Topu yakala.
Bir daha getiriyor bak. Bak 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 bir daha getiriyor. Ulan. <laughs> Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Şu son topu da atayım. Bölümü de kapatalım. Haydi.
Hoşça kalın.
<laughs> Arkaya at.